Sevgili yaylar. Sevgili yaylar ve yükseleni yay olanlar. Konuşturma kartı dursun. Bu hafta ben sizin bir yerlere kısa kısa yolculuklar yapacağınızı görüyorum. Yani bir şehir değişikliği olabilir ya da ilçe değişikliği olabilir. Yani merkezde yaşıyorsanız ilçeye yolculuk yapabilirsiniz ya da bir ilden bir ile kısa yolculuklar yapacağınızı görüyorum. Bu arada bu kısa yolculukları daha önceden siz kendi zihninizde, aklınızda planlamışsınız. Yani çok aniden gelişen bir şey değil aslında. Sizin hep istediğiniz, hep dilediğiniz ve bunun için de çaba gösterdiğiniz bir yolculuk. Yani siz bunun için daha önce çaba göstermişsiniz, planlar da yapmışsınız kendi kafanızda. Bu hafta o planladığınız yolculuğu gerçekleştirebileceğinizi görüyorum ben. Ve bu yolculuktaki amacınız ne biliyor musunuz arkadaşlar? Bir şeyleri netleştirmek için gidiyorsunuz. Yani kafanızda, zihninizde bir şeyleri netleştirmek için gideceğiniz bir yol var. Hani böyle daha çok tatilden ziyade gideceğiniz, görüşeceğiniz insanlarla bir şeyleri netleştirmek üzerine gitmek istiyorsunuz. Ya da buluşmak istiyorsunuz. Atıyorum hani şehir değişikliği değilse bile o insanla bir yerde oturup bir görüşmek, kafanızdakileri netleştirmek istiyorsunuz. Yani sizin bu hafta ihtiyacınız olan şey netleşmek. Bu arada aklınızdaki insan bu hafta böyle su grubu olabilir. Sevgili yaylar, aklınızdaki insan su grubu olabilir. Gerçi kolektif olmayabilir ama çoğunluk için söylüyorum arkadaşlar. Yengeç, akrep ve balık burcuna mensup olabilir aklınızdaki kişi. Bu aklınızdaki kişiden hafta sonuna doğru işte duygusal bir adım alıyorsunuz. Hani dedim ya, yolculuk var. Büyük ihtimal buluşma teklifi karşı taraftan geliyor sevgili yaylar. Bu hafta bir yolculuğunuz var. Duygusal anlamda bir şeyler hissettiğiniz insanla. Aklınızdaki kişi karşınızda olsaymış ne dermiş? Kararsızım, sağlıklı düşünemiyorum dermiş. Yani aklınızdaki insanın kafası da karışık, sizin de kafanız karışık. O yüzden bu hafta buluşup netleşeceğiniz bir hafta gibi görüyorum arkadaşlar. Çünkü her iki tarafın da kafası çok karışık. O yüzden bu hafta netleşeceksiniz arkadaşlar. Aldık, kabul ettik. Kendinize iyi bakın.